Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bu atkı çalışmamızı yapmıştık. Ben tamamlamamıştım. Bitmiş halini de sizinle paylaşmak istedim. Zaten bir ufak çalışma yapmıştım. Onu size göstermiştim videomda. Bu 2 yaşa uygun, 2-3 yaşa uygundu. Benim elimdeki de 6-7 yaşa uygun bir atkı çalışmasıydı. 2 yaşa uygun bere çalışması da yaptım. Bu da tamamen haroşa tekniğiyle yapıldı. Kulaklarımızı da koruyabilecek, yeni örgü öğrenen arkadaşlarımızla rahatlıkla yapabileceği bir bere çalışması. Ben bunu yine 6-7 yaşa uygun bir bere çalışması yapacağım. Bir önceki videomda da söylemiştim. Galamix fiberle ördüğümü. Burada numarasını, metresini, tığ numaramız, şiş numaramızın ve tığ numaramızın bilgisi yok. Metrenin de bilgisi yok ipimizin. Ama kalın bir ip. Ben önden ilmeklerimi aldım. 35 ilmek aldım. Atkımdan artan iple başlayacağım. Bakalım ne kadar ip gidecek. O arada beraber de öğrenmiş olacağız. Dilerseniz örgümüze başlayalım. Dediğim gibi 35 ilmek aldım. Tamamen yine haroşa olarak devam edeceğiz. İlk sıramızın ilk ilmeğini örüyorum. Bundan sonrakini örmeyeceğim. Sıra başlarını. Şişim 5 numara. Bu şekilde yaklaşık 8 sıra 8 diş diyeyim, daha anlaşılır olur. Haroşa örüp gelelim. Ben 8 diş ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Git gel olarak 16 sıra. Şimdi arttırmalarımız var. Bu yan kulak kısımlarımızı arttıracağız. Sıra başını aldım şişimi. Gizli arttırma yapacağım. Bu şekilde 8 sıra arttırma yapacağım.
Çok kolay, çok da çabuk, birkaç saat içinde bitirip hemen çocuklarımızın başına takabiliriz. Çok keyifli örülecek, çok kolayca bitebilecek bir bere çalışması. Ben ördüm, gittim, geldim yine sıramın başına arttırma yapacağımız yere yine ilk sıra ilmeğimizi alıyoruz. Gizli arttırma yapıyoruz. Bu bir önceki arttırmamdı. Ben yine sıramı tamamladım. Bu üçüncü arttırmamız olacak. Görmüş olduğunuz gibi bak sıramızda böyle bir arttırmalarımızda bir delik oluşmuyor. Bu şekilde toplam 8 defa arttırma yapalım. Tekrar buluşalım. Ben 8 sıra arttırmamı yaptım. Bir sırada gittim geldim. Şimdi eksiltme yapacağız. Şu üçgen kısmı oluşturacağız bu şekilde. Sıramın başını alıyorum. Bu iki ilmeğimi birden alıp kamerayı yaklaştırayım. Sıramın başına aldım. Bu ilk iki ilmeği aldım. Kestim. Bu şekilde 8 sıra keseceğiz.
Ben sıramın başına geldim. Bir kez daha göstereyim. Ben kesmeleri arkada tamamlayıp geri döneceğim. Sıra başındaki ilk ilmeğimi aldım. İlk bu iki ilmeğimi birlikte alıp kestim. 8 sıra arttırdık. Şimdi 8 sıra keseceğiz. Ben kesmemi bitirdim. Şuraya kadar tekrar bir anlatmak istiyorum. 35 ilmek aldım. 8 diş haroşa düz ördüm. Sıra başlarında 8 sıra arttırdım. 43 ilmeğim oldu. Bir sırada gittim geldim. Ondan sonra tekrar 8 sırada sıra başında kestim birer tane. Tekrar 35 ilmek elde ettim. Şimdi bunu 16 sıra düz öreceğim. Şapkamızın ön kısmını tamamlayacağım. Örnek olmadığı için videom da uzamasın diye ben arkada tamamlıyorum. Videomu durduracağım. Arkada tamamlayıp 16 sırayı tekrar geleceğim. Evet hanımlar, ben bitirdim. Ben 16 diş sıra dedim ama ben 20 sıra yaptım. 20 diş haroşa ördüm. Hanımlar, benim verdiğim sayılara takılı kalmayın. Çünkü elinizin sıklığına göre, ipinizin kalınlığına, şişinizin kalınlığına göre örgünüz küçük ya da büyük olabilir. En sağlıklısı şöyle 10 ilmek alıp yaklaşık 10 sıra örgünüzü örüp santim hesabı yaparsanız çocuğunuzun da başının çevre ölçüsünü alıp ona göre ilmek sayınızı, sıra sayınızı ayarlarsanız daha sağlıklı bir sonuç elde edersiniz. Kimi çocuk daha kilolu, gümrah oluyor, kimisi daha minyon oluyor. Ona göre de ölçümüz tutmayabiliyor. Benim verdiğim ortalama hani kalınlığıma göre Uygun ama olur ya, elinizin kalınlığı, elinizin sıklığı çok sıkıdır ya da çok geniştir. Ona göre kendiniz ayarlama yaparsanız daha sağlıklı sonuç elde edersiniz. Şimdi bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi yine aynı bu şekilde diğer kulak kısmımızı 8 sıra arttıracağız. Her sırada birer tane. Bir sıra gidip geleceğiz. Tekrar bir sıra 8 sıra, her sıra başına birer tane keserek şu üçgen kısmı oluşturacağız. Evet, örgümüzün sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi diğer kulağı da tamamladım. Buradaki gibi yine 8 diş haroşa öreceğim. Örgümü keseceğim. Dikmede buluşalım. Evet hanımlar, ben beremi bitirdim. Kestim. Keserken yukarıdan bu kulak kısmına doğru kestim ki ipimi burada uzun kestim. Buradan dikeceğim. Buradan da toplayacağım beremi. Birleştirip dikişimi şu nasıl diyeyim, haroşa şeyle nasıl tabir edeyim, diş diş olan yerlerden, diş diş olan yerlerden şu şekilde dikersek, biraz daha yakın göstereyim. Bu şekilde Şöyle de göstereyim. Ben yan tarafı diktim. Şöyle de göstereyim. Dikişimiz belli olmuyor. Düğümünü attım. Şimdi bu kenar dişlerinden bu şekilde tamamen dönerek bütün kenar ilmeklerinden ipimizi geçirelim. Ben şimdi iyice büzdüreyim. Dikişimiz tamam. Gayet güzel oldu. Bir pompon çalışmasını da yaparsak beremiz bitti. Ben basit bir pompon hemen yapacağım. Direkt elimle saracağım. Pomponumun yapım aşamasını size gösteremedim. Başka videoda gösteririm. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Küçük çocuğum uyandığı için videoyu hızlandırmak zorunda kaldım. Pomponu çekemedim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.